Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosu ile karşınızdayım. Bugün Gusion oynuyoruz. Gusion mu, Gosen mi, Gusion mu artık ne diyorsanız. Ben kısaca Gus diyorum. Takım bu şekilde, rakip de o şekilde. Karşının ormancısı Hayabusa, Tank Khufra çalıda pusuyor. Toplan buraya, bana bir yardım. Öldüm. Ha, hoş geldin. Ve aldı. Al al al. Buff al, buff al. Al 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 al. Adamlar beni oyun dışı bıraktılar. Ne anladınız? Ne gerizekalılar. 3 kill verdiniz, 3. Ha, aldılar adamlar 3 kill geri. Adamlar 3 kill aldılar. Oy, gel gel. Hatta hadi. Helal adamım benim, helal. Helalsin var ya. Al. Oldu mu? Şöyle kaçalım. O da öldü. 3, 2, 1. Ondan da asist aldık. Çok iyi. Şuradan bir 4 olsam onu da oynarım da. Oynayamadım. Çıkmak gerek. Arlott geliyor üstte. Birader bir git. Bir salın be. Bir salın. Ne çok seviyormuşsunuz beni ya. Oo, merhabalar. Merhabalar. Oo, bak adam otoban etti her yeri. Merhabalar. Oo, nasılsınız? Haliniz hatırınız iyidir umarım. Mutlusunuzdur umarım. Adam geliyor yine. Kaplumbağa mı kaldı? Geliyor yine bak. Gel gel.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çık.
Çekil.
Geri çekil.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Hay yeter be. Aman.
Takım arkadaşın katledildi.
Adamların attığı baskıya bak. Hala Rabi'ye bak, Rabi'ye. Hala
Kuleniz saldırı altında.
Hala XP'ye gidiyor. Adamlar 5 kişi midde. Hala XP'ye gidiyor. La salaklar bu. Çalıda Eudora var. Biz görmedik. Aynen. Üf, aman Allah ya. Şurada var mı biri? Yok. Şunu alalım var. Ne yapalım? Çık kanka oradan, sat orayı. Orada seni yaşatmazlar. Geliyor bak. Bak bak nasıl geliyor. Rabi nerede? Oo, 10 gün sonra geliyor. Ben hiç uğraşamam orayla. Helal. Hadi la Clint, oradan bir kill daha çıkar la. Çıkar ama destek atamıyoruz ki adama. Rabi'ye bak, midi itip geri gidiyor koridoruna. Başka vasfı yok ki. Heh, şükür bari öldü. 4, 3, 2. Harbiden dibine kadar XP diff var ya. Adamlar XP ile baskın attı. Talan ettiler maçı. <clears throat> Ha devran dönecek, dervan diyecektim ya. Devran dönecek. Sakin, benim için hiç sıkıntı yok. Ben farmımı atmaya devam edeceğim. Şöyle ona at. Ama ben ona hayatta gitmem. Şurayı itip koridordan şey almaya çalışacağım.
Katledildi.
Kule almaya çalışacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Al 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 al. Aldım. Çok iyi. Buff'ını da çaldım ayaküstü. Sonra da öldüm.
Katledildin.
XP'de durup geri kaçma. Yo, ben XP'ye yönüm bile dönmedim. Ormanımı aldım, geçtim kenara. Hiç uğraşamam. Bir de konuşuyor.
Ben buff güm. Buff'ta pusuyorlar.
Takım arkadaşın
Adam görüş vere vere gidiyor. Onu görmeyip oraya gidiyorsan sen sorunlusun yani. Sen başka bir açıklaman yok. Sen başka bir açıklaman yok.
Kuleniz yıkıldı.
Şunlara baksana, adamlar her yerde.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, çalgı şu. Gelebildin? Gelmiş de varlığı yok. Sadece görünüş olarak burada.
Katledildi.
Valla arkadaşlar bugün bir de Clint maçı gelecek. O da aynı böyle gerizekalılarla dolu bir maç. Ha, yapabileceğim bir şey yok. Daha atacağım, bana ne. Ben sabahtan beridir video çekmeye uğraşıyorum. Benim hiç umurumda bile değil. Aa, siz alın orayı. Ben keyfim yetmediği sürece gelmem oraya.
Bir kule
Ha, geliyor bak, adamlar geliyor. Geri çekil.
Düşman katledildi.
Ben hayatta gitmem oraya.
Katile bağladı.
Bana ne? Aynen jungle. Aynen. Adamlar sabahtan beridir oyun oynatmadı jungle'a. Aynen, kesin jungle'dır.
Düşman katledilmiyor. Oraya kadar.
Ah be, Tonga'ya düş. Ya. Helal. İyi. İyi. Hadi.
Katledildi.
İyi bari.
Rakip katledildi.
Bir işe yaradılar. Kısa fıkka. Aynen kardeşim. Bana oradan bir taş buluyor. Sohbet planım var da ondan gibi gerizekalı oyun da adam akıllı iş yapmıyor ki.
Sohbeti açmadığım maçta bana ban atıyor. Sohbet bana atıyor. Dolu mu ara? Değil gibi. Şurada dolu mu? Değil gibi. Topla bıçakları. Dolu nasıl değil? Hiç uğraşamam. Hala orman alıyorlar.
Savaş büyüsü beklemedim.
Gidora bir şeylerini atsın öyle giderim. Şu an girmem.
Katlettin. Takım 2'de 2. 2'de 2.
Pençeyi attım. Zaten bu saatten sonra Lord'u kolay bir şekilde alırız.
Topla.
Zaten buradan sonra Lord'u kolay bir şekilde alırız. Çalan olmaz.
Takımın lordu katletti.
Toparladık gibi. Bu kadar baskıya rağmen. Hala konuşuyor bir de haklı olduğunu düşünerek var ya, yazık kafana. Pardon.
Arkadaşın katledildi.
Yarabbim şükür.
Takım arkadaşın katledildi. Susamış.
Aynen. Aynen. O deliliği yapacağım zaten. Aynen. Of ne vurdu be. Helal.
Takımın bir kule yıktı.
Oyunu kendi lehimize çekmek için Lord'u aldık. Ulti atacak mesafeye gelmesin ya.
Takımın bir kule yıktı.
Yıldırım copu da bitmiş. Hemen bir adalet kılıcına dönelim.
Takımın
Valla umurumda bile değil. Bir adım fazla atarsan ölürsün. Ne işin var orada?
Oo, ne haber? Girmeyin kardeşim, bana ne? Ne işiniz var orada?
Düşman katledildi.
Helal lan Ruby. Of. Heh, tamam. Çok iyi. Haya buradan gelirse ölürüm. Nerede Haya? Tekleyebilir miyim anında peki Haya'yı?
な、お。
Gölgesi duruyor orada. Şunu alalım hemen.
Takımın bir
Vay, Clint buff alıyor. Afiyet olsun kardeşim.
やる。
<laughs> Seni sevmedim, o atmıyorum sana. Aynen sevmeyli oluyordu bu işlerde. Al al.
なめんじゃねえ。
Oo, aynen kanka. Yapma ya, öyle mi olmuş? Aşağı Şampiyonlar Ligi gibi. Kufra atlar. Ben biraz geride duracağım. Bak bak. Gerizekalının reflekse bak. -5 refleks. Oo, son anda var ya. Bir adım fazla atsam mefta oluyordu.
Düşman katledildi.
Durdurulamıyor. 5'te 5.
Topla.
Hala buff almaya uğraşıyor. Aslında oynarız ona da. Neyse.
Düşman katledildi.
Belliydi kazanacağımız. Oh. Yapacağımızı yap. Geriye düşerken de çevirdik. Valla ben bu oyuna gayet güzel oynadım. Hatalarım elbet olmuştur. Ama yani oyun başı bu kadar düşmeme rağmen, bu kadar baskılanmama rağmen ki Rabi altın 5.5 aldığına göre ben bu Rabi'nin oyununa göre benim MVP falan almam gerekiyor. Oyunun içine etti içine. Rakibin Arlott'a bak, bizim şeye bak, Rabi'ye bak. Neyse arkadaşlar, diğer maçta Clint olacak. O maçta daha çok tilt olursunuz büyük ihtimal.
O maçı sinirimden atacağım yani, bir şey yok. Videoluk bir göstergesi yok. Ben elimden geleni yaptım. Seyir zevki biraz yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Nasıl bir şey olduğunuza bağlı. Bugünlük videolar bu kadar. Biraz kısa olacak. Kusura bakmayın. Allah'a emanet. İkinci maçta görüşürüz. Merhabalar efendim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün Clint oynuyoruz.
Hepsini ez. Milyonlar doldu.
Summer kostümleri yenilendi biliyorsunuz. Onun videosunu çekmek için girdik. 349 elmaslık Summer kostümüydü normalde. Bunu 749 elmas değerine çıkarttılar. Düz vuruşları böyle. Görünüşü böyle. Görünüşü biraz garipleşmiş ya. Clint'in havasından çıkmış. Bu arada karşımızda Hanabi var. Hemen Atlantis kargısının. Alucard Devlet falan da var. Her türlü işimize yarayacak yani. Şöyle şunu vuralım. Son vuruşumuzu alalım. Şöyle dövmeye çalıştık diyelim. İlk solo kill geldi. Düz vuruşları böyle şey havası veriyor. Su gidiyormuş gibi. Birinci skill'i seri su. Pasifi büyük su şeyi.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Büyük su ateşi gibi olmuş. Hanabi biliyor ya, yordu bizi. İkinci skilline dikkat edemedim. Genel olarak normal su teması olmuş ya, her zaman gibi. Ayakkabıyı tamamlasak mı ya? Çok vuruyor. Bence bir tamamlayalım. Minyon falan da kaçırdık.
Silahını at ve teslim ol.
Takım arkadaşın
İttirsinler, yardım etsinler. Aslında itmesek güzel olur da zaten Angela iter. Ne orman ve Angela kardeş. Normal olarak ADC'ye gank geldiler. Ne konuşuyor? Angela'nın burada durması aslında hata.
Düşman seri katile bağladı.
Benim flash'ımı attıracak ya.
Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti.
Attırdı valla. Yenilenmemi de bozdu. Aldık. Çok iyi. Aa, hadi lan alır. Hadi lan. Helal. <laughs> İyi, iki asist aldım. Güzel oldu. Toparladım baksana. Nan hazırlıyor. Şaşırdık mı?
Red mi çaldı?
Açılın.
Takıma bak.
Adaleti hisset.
Yenilenmesini de bozduk. Öldük mü?
Adaleti hisset.
Oy. Oy.
Bir adaleti hisset.
Çok epik bir an oldu. Da işte. Tam diyecektim Kagura. Ah. Hop onu da al. Eline sağlık eleman ya. Bu arada sandığımdan daha çok çok daha fazla hasar vurdum. Ha sonrasında benim kaşınmam ya. Haklı. Yağmur haklı bu arada.
Adaleti hisset.
Herkes burada Franco salmıyor, ulti atacak. Birazdan gelir ulti atmaya. Ne yapsın adam? Beni yalnız mı bıraksın? O boşmuş. İyi mid boşmuş. Hemen şöylece itmeye çalışalım. Bu çıktım. Bunu çıktım ya. Ben bunu döverim bu arada. Basan kalkan basamıyor artık.
Düzenin adaletin sağlanacağından emin.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Son hız bana geliyor Franco. Son hız bana geliyor.
Kurşun adaleti hisset.
Birazdan flash ulti yerim diye hemen bir çıkacağım. Hiç uğraşamam. Öldü. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Asla. Asla ve katiyen.
Halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi. Adalet.
O iş bende istemez. Kulemiz gitti. Yapacak bir şey yok.
Kulenin saldırı altında.
Adaleti hisset.
Birbirimizden sektirerek ne kadar çok vurdu lan o.
Adaleti hisset.
Düşman kana doymuyor.
Nereye gideceğimi şaşırdım. Hiç sevmiyorum şunu.
Adaleti hisset.
Anam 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 anam. Vallahi son anda refleks attım. Direkt aklıma geldi. Ben çıkar bu arada hiç uğraşamayacağım diyeceğim de.
Çöl dengeden açık.
Uğraşır mıyım acaba? Uğraşamam.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Bağladı.
Aman öf. Ben ne yapayım daha? Dağıtacağım bu videoyu abi. Ben sabahtan beridir video çekmeye uğraşıyorum. Bana ne ya?
Geri çekil.
Gerekeni dinle ufaklık.
Bu da mangal mangal ne diyor acaba mangal diye ya.
Adaleti hisset.
Geliyor şizofren.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Üf, aman.
Kuleniz yıkıldı.
Vallahi
Üzerinde adın yazılı bir kostümüm.
istersem 20 kere adamın şeyine kafa attım, iyi değil mi? Ya vallahi yine ayarımda oynadılar.
Adaleti hisset. Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Ulti hazır değil. Üst kuleniz saldırı altında.
İstersem 20 kez öleyim ha. Hiç umurumda değil, atacağım. Ya görün şunların rezilliğini, bana ne ya?
Hisset.
Sabahtan beridir uğraş uğraş uğraş. Tipe baksana şunu.
Adaleti hisset.
Adaleti hisset.
Düşman lordu katletti. Geri çekil.
O XP red çalar. Mid otoban olur. Mid'i bırakır. Çekit lan sen de yeter be.
Adaleti hisset.
Keser ya. Ha, ne yapayım? Keser. Keser. O kesmesin de ben mi keseyim? O kesmesin de ben mi keseyim? Bana.
Geri çekil. Üst kulenin saldırı altında. Kulenin yıkıldı.
Açılın.
Hı. 4 geldi, maç bitti.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Aa, bizde Lucas varmış. Gören var mı?
Düşman katledildi. Düşman düşürüyor. Düşman kana doymuyor. Düşman düşte 3 attı. Üst kulenin saldırı altında.
Aa, aynen kanka aynen.
Bozgun.
Böyle işte arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.